Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Evet, şimdi köyümüze geldik. Köyümüze geldik fakat güzel bir sürprizle karşılaştık. Kar yağdı. Allah'ım binlerce şükürler olsun. Çok güzel bir kar yağıyor. Görüyor musunuz köyün köyün nesi? Köyün güzelliği burada işte. Köyün güzelliği var ya, işte köyün güzelliği burada. Nasıl burada? Görüntü olarak. Şuraya bakar mısınız? Kar yağmış. Her taraf böyle. Bak. Görüyor musunuz kuş sesini? Bak bak bak. Buna üveyk diyorlar, üveyk. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Bol bol kar katması yiyecek inşallah. Değil mi? Kar katması güzel olur. Meyveleri getirdik, dikeceğiz diye. <clears throat> Kar yağınca dikemedik. İnşallah en yakın zaman içerisinde, süre içerisinde bu ağaçları ne yapacağız? Dikeceğiz. Evet. Köyümüzün manzarası da harika. En çok özlediğim şey kar yağarken köyde olmaktı. Allah Teala nasip etti. Allah hayırlı ömürler versin hepinize de, bizlere de inşallah. Sizlere de gelin böyle buralarda bu manzaraları görmek nasip olsun. Hem de Nisan ayındayız. Dördüncü aydayız. Dördüncü ayın onu bugün. Nisan ayı. Bakın. Üveyikler gelmiş. Yani bahar gelmiş. Bütün cemreler toprağa düşmüş. Ona rağmen görüyor musunuz kuş seslerini?
Evet.
Oğlum şuradan toprak al yerden.
Yerden toprak al. O toprakları ağaçların köklerine at. Orada değil bak, hemen yanından, hemen yanından. Veyahut da bak şurada kumdan bile atabilirsin. Orada kum var ya Halil İbrahim bak. Oradan bile atabilirsin ha. Onları hemen at hemen. Çok çok şey yapma. Sana üstüne toprak at kalsın öyle ki şey tutmasın yani, buz muz tutmasın. Ha, ha. Bir de su dök üzerine. Su dökmene de gerek yok herhalde ama. Üstüne öyle at. İnşallah tutar. Temennimiz o. Şuraya bakar mısınız? Sarımsaklar ne güzel gözüküyor. Cızı cızı. Sağ olsun bacım dikmiş bunları. Stillemiş yani, dikmiş değil. Stil yapmış. Etmiş. Dayın ne zaman gelecek oğlum? Arayıp mı etti mi?